İçerisinde üç kırmızı, dört mavi renkli özdeş topun bulunduğu yukarıdaki sepet hakkında aşağıdaki önermeler verilmiştir. P önermesi kutudan kırmızı top çekme olasılığı üç bölü dörttür. Kutuda toplam iki, dört, yedi tane top vardır. Kırmızı gelme olasılığı yedide üçtür. Bu önermemizin doğruluk değeri yanlıştır. Yani P değeri sıfırdır. Q önermesinde kutudan çekilen topun kırmızı olma olasılığı mavi olma olasılığından daha yüksek değildir denilmiş. Bu da doğrudur çünkü kırmızı top sayısı mavi top sayısından azdır. Bu önermemiz doğrudur. Buna göre P ise Q'nun değil önermesinin karşıt tersinin doğruluk değeri aşağıdakilerden hangisine denktir? P ise Q önermesinin karşıt tersini alalım. Öncelikle karşıtını aldığımızda Q'nun değili ile P'yi yer değiştiriyoruz. Daha sonra bunların tersini alıyoruz. Yani Q ise P'nin değil olacaktır. Bu ifadenin doğruluk değerini bulalım öncelikle. Q yerine bir yazıyoruz ise P'nin değil yerine bir ve doğruluk değeri bir oluyor. Yani seçeneklerden doğruluk değeri bir olan ifadeyi bulacağız. A seçeneğine bakalım. P'nin değil yerine bir yazıyoruz ya da Q'nun yerine bir yazıyoruz. bir ya da birin değeri sıfırdır. sıfırın değili birdir. Diğer seçenekleri incelediğiniz zaman doğruluk değerlerinin sıfır olduğunu göreceksiniz. Doğru cevap A seçeneğidir.